İsteme anı izleyelim.
<laughs>
Ya şişeyi kırsaydın.
Orada şey yapıyorum. Kalpliği ona hazırlamışım. Almayayım ayıp diyor. Alsana diyorum. Almayayım ayıp diyor. Aldırdım. Dediğimi yaptırırım çünkü genelde.
Ay canım.
Gerisi önemli değildi. <laughs> Çikolatalardan veriyorum.
Gerisi sıradan ne alırsanız buyurun dedin.
Aynen öyle. Böyle dağıtıyorum.
Saçların daha koyu burada.
Evet, ben genelde koyu saçlıyım.
Burada kahve yapıyorsun.
Ben her zamanki gibi kahvelerde biraz önce de döktüm zaten.
Evet.
Heyecanlanıyorum.
Aa.
Gerçekten heyecanlanıyorum öyle.
Elbise giymemişsin Göknur.
Yapamıyorum. Yok. O zaman kıştı.
Hı.
Evet.
Bir de ben sözümü evde yapacaktım.
Hı?
İş şeye, e, salona dönünce bir gün bir gün sonrasına en güzel parçamı giydim kışa uygun.
Hı.
Çok güzel bence.
Anladım.
Göknur, bir kuaför arkadaşın olarak saçlarını koyu yap.
Efendim.
Çok güzelsin orada.
Daha yeni sarı yaptım. Dur biraz.
Tamam, bunu kullan
Biraz
<laughs> Biraz
ama koyu
bekleyeyim.
kullansın.
koyu bebek gibi maşallah.
Aynen.
Ya.
Yakışıyor gerçekten koyu yani.
Evet, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bunu ben kendim yaptım bu tepsi bu arada. Gittim çiçeğini ayrı, makasını ayrı, o isimleri her...
Tepsi ayrı.
Ben o tepsiyi sonrasında kullanmak için biliyor musunuz aslanım?
Çok akıllıca.
O çok güzel, çok mantıklı bir şey
Evet.
Evet.
yapmışsın bence.
Eline sağlık.
Ben de çoğu şeyimi öyle yaptım.
Kullanıyorum.
Çok güzel. Burada.
Bakın bana yaşım kadar gül getirdi. yirmi bir tane.
Ay, ah güzelim
Ya.
Evet.
benim ya.
Eşin çok romantik herhalde.
Çok romantiktir.
Ve nazik, hani insanlara nasıl yaklaşması gerektiğini çok iyi biliyor.
Çok kibardır. Evet, çok kibardır. Çok düşünceli.
Senin gibi birbirinizi
Ay, teşekkür ederim.
Nazik.
bulmuşsunuz
Nazik damatları
Çok teşekkür ederim.
gerçekten.
seviyoruz biz.
Aslı Hanım, nişana da bakalım mı?
Ay çok isterim. Ne kadar süre sonra nişan?
Şöyle oldu. Bunun üniversite üçüncü sınıftan e, biz e, nişanlandık ya.
Tamam.
Sonrasında evliliğe geçen süre iki buçuk yıl oldu. İki buçuk yıl.
Hı hı.
Ama hemen nişan oldu. Sözden bir gün sonra nişan oldu bu arada.
Güzel. Çok iyi olmuş.
Urfa olduğu için bir gün kaldılar bizde.
Hı hı.
Sonra salona geçtik.
Şimdi Urfa burası.
Hayır, Maraş.
Maraş.
Bize geldiler.
Tamam.
Uzak oldu mu?
Nişan kız tarafında olur.
Kız erkek tarafı uzak oldu mu öyle oluyor. Benim de öyle olmuştu.
Öyle oluyor. Haklısın. Doğru. Mantıklı olmuş.
Hı hı.
Burada böyle gelinlik gibi giyindin herhalde. Değil mi
Evet.
Beyaz tercih etmişsin sanırım, değil mi?
kızlar? Nasıl buldunuz?
Ben tercih etmedim. Ben
Kim
Kim tercih
arıyorum.
tercih etti?
etti?
Ben arıyorum böyle renkler, soft renkler seç, seçiyorum mağazalarda. Gitti. Benimle beraber gezer bu arada.
Hmm.
Aldı, geldi, bunu giyer misin bir dedi. Giy, giy, ben bir bakacağım dedi.
Aa canım.
Sonrasında dedi ki alıyoruz dedi.
Bunu giy dedi.
Ve ben hiçbir şey diyemedim. Öyle görmek istiyordu demek ki. Çok da yakıştı.
İyi yapmışsın.
Herkes şaşırmıştı yani.
Evet, biz de
Evet, nikah
Gelin ve
şaşırdık şu an.
elbisesi gibi.
damat gibi. Keşke düğünden önce beyaz giymeseydi.
İşte onu tercih etmiş aşkım.
Şimdi düğünümle, düğünümle nişan arasında iki buçuk sene olunca iki kere evlenmiş gibi bir şey oldu.
Evet ama o istemiş ya.
Evet, biraz öyle olmuş gerçekten.
<laughs> Evet, bayağı.
Hani sanki resmi nikaha
Ama çok yakışmış.
E aynen.
Evet.
gidiyorsun gibi.
Evet.
Evet.
Nikah kıyılıyor gibi gerçekten.
Aynen.
Nikah elbisesi
Öyle oldu ama
Hani düğün
gibi.
ben o elbiseyi bir daha kullandım.
öncesi nikahlar oluyor ya.
Çok güzel bir yerde izleriz birazdan.
Ne kadar aldın elbiseni?
Onu dört yüze almıştım ben.
Güzelmiş
İyi fiyat.
Evet.
fiyatı da.
Evet, güzel.
Güzel.
Duruyor mu hala?
Duruyor, kaldırdım ama. Giymek isterdim de içine giremiyorum ama şu an.
Ha,
Öyle mi?
Giremiyorum.
olsun. Çok güzelmiş hani şu arkasının detayları falan
otuz altı oldu.
Eteğini kısaltabilirsin, kolunu
hoşuma gitti. Evet.
Kollarını yaptırdım ben.
çıkartabilirsin onu.
O şeyde açık şeyde kışa uyarladım. Yaptırdım böyle tül yaptım.
Hmm. Çok güzel canım benim. Saçı da güzel olmuş değil mi?
Evet,
Evet, evet Aslı Hanım.
Evet.
saçı gayet şık.
Özgeciğim, bir
Kol detayları
Gayet
kuaför olarak beğendin değil mi?
çok güzelmiş ama.
saçı, makyajı, aksesuarları çok şık.
Çok kibar ve zarif olmuş.
Bu nasıl bir yer? Ha, salon tarzı değil mi?
Evet.
Direkt olunca dedim orada da şaşırdım.
Gündüz oldu. Yok yok.
Gündüz o.
Diğer taraftan çekiliyor. Masamı da ben kendim hazırladım. Eşyalarımı hala kullanıyorum. Çiçekten, her şeyden. Ben aldım her şeyi.
O zaman ne kadar harcamıştın? Sen biraz tutumlusun.
Bütün masaya, bütün masaya normalde organizasyonlar o zaman yeni çıkmıştı.
Evet.
Ee, çok pahalıydı o zaman. İki civarı gidip geliyordu. Ben hepsini dört yüze almıştım.
Biraz sesini açalım
Aferin.
Aynı, o aynı organizasyonu dört yüze kendim yaptım.
mı? Pasta kesildi. Bu maket değil mi?
Ay onu bana söylemediler. Getirdiler şunu önüme. Ne yapacağımı da şaşırdım. Mavi renk, sarı papatya, tövbe estağfurullah.
Beğenmedin tabii.
İlkokul birinci sınıf okuma etkinliği kutlaması gibi.
Ya okuma etkinliği olsa şey, sünnet çocukları pastası gibi duruyor.
<laughs>
O pasta niye getirildi biliyor musun? Aa bak çıkıyor, gördün mü?
Ha,
Aa, damat
Evet. Tabii tabii.
damattan para.
gidiyor.
O geneldir
Damattan gidiyor.
Sen de tutumlusun orada, bir sinirlerin gerilmiş, ne
böyle tak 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 her kata.
Ben, ben gerilirim.
gerek var gibisinden.
Aslı Hanım, yirmi lira gitmiş.
Öyle mi? yirmi lira mı gitti?
yirmi gidiyor, on gidiyor. Orada bayağı yollular benim kocamı.
Yani yirmi on çok değil ama.
Az. yüz veriyor, iki yüz veriyor.
Yalnız pasta kesip baklava mı
Arada neler veriyor, neler veriyor.
Yine bak.
verdiler? O ne ya?
Baklava mı?
Maraş olunca
Onlar da bir şaşırdı aslanım. Bir böyle yapıyor. Ne yedik biz?
Ya gülüyor bak damat, Cihan gülüyor.
ben
Biz nereye geldik diyor, pastayı kestik baklavayı yedik.
ne yapıyoruz?
Çok bombaydı bak,
Aynen öyle.
<laughs> Gerçekten bu iyiydi.
bu gerçekten bomba.
Aynen öyle.
Bir tanem burada e, takı yapıldı mı sana? Takı takıldı mı?
Yok. Biz zaten söz yapacaktık. Eve sığmadıkları için bir gün içerisinde salon tuttuk.
Evet.
Ertesi gün e, nişanım oldu. Küçük aile arasında yüz kişilik bir nişandı. İnanılmaz güzeldi. Yabancı yoktu ya.
Ama takı takılmıyor nişanda.
E, eşim bana e, bunu taktı.
Heh.
Bir de e, simsırma dediğimiz şöyle e, sarmalı bir şey takmıştı. Onun kulpu çıkıyor diye bileziğe döndüm ama e, onu takmıştı.
Evet. Evet. Hı hı.
Onu da takamadığı bir e, an var. Bakın <laughs> burada e, eşim bana takacaktı.
Evet. Heh.
Benim kahve yapamadığıma döndü. Bir türlü takamıyor bakın.
Ay canım benim. Yapmış başarmış çocuk.
Çok aşkla bakıyorsunuz maşallah ya.
Evet.
Herkes bize bakıyordu orada.
Baba baba fiyonk, fiyonk şeklinde. <laughs> Çok mutlusunuz.
Böyle söylüyoruz. Işıkları da kapattılar. Ben unuttum babamı, nenemi, herkesi. <laughs>
Bence de unutmuşsun.
Güzel bir anı olmuş, hatıra olmuş ama yani.
Ama bu çok hoşuma gitti.
Evet, güzel olmuş.
Ömür boyu böyle gider.
Böyle ne güzel.
Evet. İnşallah.
Bizim düğüne gel.
Söylüyoruz.
Bizim düğünde adamcağız bana bakıyor, ben dışarı. Herkes oturdu mu? Gelen gitti mi? Annem nasıl, babam nasıl, kayınvalidem mutlu mu? Yemek servisi geldi mi? Ben de dışarıda. Ay sonra bir kızdım kendime, bir kızdım.
Bu güzel bir
Evet.
O yüzden çok hoşuma gitti burada ona bakman.
O beni rahatlatıyor. Ben çok gergin bir insanım.
Hmm.
Takıntılıyım her şeye. Rahat ol, bir daha bu anı yaşamayacaksın dedi bana.
Ne güzel demiş.
Evet.
Evet.
Ben de işte ne yapayım? Bütün yükler tabii ailedeki aile büyüklerinin biraz yaşları ilerleyince hani onlara çok yük vermemek için,
Evet.
Evet.
onları yormamak için dışarıda kontrol frik hareketler yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Sen çok şanslısın bu manada o halde.
Evet, çok şanslıyım.
Sonra organizasyon var. Ha? Bu nedir?
Evet, o beklenen gün geldi artık, evleniyorum iki buçuk seneden sonra bunun acısını çok güzel çıkarttım.
Kına gecesi.
Çok bekledim. Evet, kına gecem bu da. Organizasyonu tuttum. Ben pandemi geliniyim, e, Hilal gibi.
Evet.
E, geleceklerin çoğu gelmeyecek oldu her zamanki gibi.
Ah ah. Kaç kişi geldi?
E, e, yüz kişiydik. yüz kişiydik. Evet.
Salonu ne kadara tuttun?
Bura organizasyon da dahil kızlarla beraber altı bine tuttum. Salonum çok güzeldi.
İkramlık var mıydı?
Vardı, hepsi birinci sınıfta, her şey.
Çok hoş değil mi şunlar? Çok değişik.
Tutuşmamışlar iyi aslanım var.
Evet.
<laughs> Kollardan da sarkıyor.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Bu, şu an böyle
Çok korkuyorum şu anda yanı verecek diye kol altlarından.
Tutuşacak gibi değil mi? Ne renk giymişsin?
Zümrüt yeşili.
Çok yakışmış ama.
Şu e, ben, bana Hürrem Sultansın diye bunu alınca
Ha.
Ya.
e, orada da o kostümü giymek istedim.
Sizde kına yakılırken damat yanınızda mı duruyor adet olarak?
Geldi şimdi elime kına yakılacak. Evet, adet olarak damat yanında oturur ki eli, hani benim kayınvalidem yok ya,
Ha, bizde yok da. Ha, doğru, haklısın.
Hmm.
bir şey takılacak. O yüzden.
Hmm.
Evet.
Erkeğe yakılmadı değil mi kına? Bazı yerlerde öyle bir
Bazı, evet.
Yeşil.
şey oluyor.
Serçe parmağı yakılır bizde.
Heh.
Şimdi kayınvaliden yok.
Ha.
Ee, kayınpederin.
Var. Ne görümcem var, ne eltim var, ne kaynım yok.
Kuzenleri yok mu? Hiç kimsesi yok muydu?
Kuzenleri var. Kuzen.
Gelmediler mi?
Sadece tek kendisi,
Tek evlat.
Hı.
e, tek kardeş yani.
Hayır hayır gelmedi mi e, kınaya ailelerden birileri?
Ya, bu ta, kız tarafının tek başına zaten pandemi, iç içe kimse almıyor.
Evet.
Ben de seçtim akrabalarımı güzel bir şekilde, arkadaşlarımı.
Evet.
Kız kıza bir eğlence düzenledim burada.
Hmm.
Yani çünkü onlar gelseydi kalacak yerleri yoktu.
Yani eşin tarafından kimse yok. Kime? Anneye mi sarılıyorsun?
Annem geldi burada.
Ah güzelim.
Ben burada bir ağladım. Annem de çok ağladı. Ben de ağladım. Ben normalde ağlamazdım ama dayanamadım.
Ay.
Da gidiyorsun Göknur dedim burada
Dayanamadım.
Eniştenin yüzü de tuhaf.
kendime.
En duygusal an ama
Orada duygulanmış.
O da
yani.
Evet.
Bir
O en
duygulanmış.
de ben Bursa'ya gideceğimi biliyordum ya.
duygusal an. Hı hı.
Az kaldığını biliyordum, artık gidiyorum yani.
Zor, çok zor.
Ay güzelim benim.
Gurbet yani. Allah
Evet, gurbet gelini olmak biz ikimiz de
Tabii, tabii.
kolaylık versin, sabır
Bence de.
öyleyiz.
versin.
Burada
Bence de.
Çok zor yani.
Evet. Burada annemin kulağına diyorum ki anne buradan çabuk git, biraz sonra bayılacağım. Bayılmamı istemezsin herhalde dedim.
Ah güzelim benim. Şimdi yenge.
Açmıyorum dedim bakın. Açmıyorum. Elimi açmıyorum.
Damada yeşil örtü örtmediler. Normalde mesela yanında olunca örtüyorlar. Yeşil
Evet.
Yok yok.
kırmızı oluyor.
Yok, örtmediler.
Çıkart avucunun içine damat ne koydu?
Açacak. Ee, yedisi bir yerde taktı bana.
Sen avucuna beklerken o boy.
Ay canım.
Vallahi ben de çeyrek bekliyordum.
Hemen de açtılar örtüyü, gördünüz mü?
Onu taktı. Sürpriz yaptı.
<laughs> Dış ses ne
Evet.
Yedisini.
diyorsun?
Vallahi yedisi bir yerde görsem ben de elimi açarım.
<laughs> Yalnız damadın böyle tek olması biraz beni duygulandırdı açıkçası.
Evet.
Evet.
Ben de o yüzden Maraş'a tekrar taşınmayı düşünüyorum açıkçası.
Yani.
Çünkü eşim Balıkesir'de büyümüş. Yine yalnız hani kuzenleriyle beraber büyümüş ama ben oraya gidip hani büyük bir aile ortamı oluşturmak istiyorum.
Evet. Evet.
Burada gurbette kesinlikle olmuyor yani. Yalnız olmuyor.
Bur burada eşin ne iş yapıyor? Niye buradasınız yani?
Burada planlama müdürü.
Urfa değil.
Evet.
Planlama müdürü.
Planlama müdürüymüş eşi.
He, anladım, tamam.
Evet. İşi, ekmek.
Eş için buradasınız.
Ekmek.
Doğduğum değil, do- doyduğum yer diyorsunuz.
Evet, aş için burada. Doğru.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi testi kıracaksın.
Ben böyle sallıyorlar, oynuyorlar ya, onu yapmak istemedim. Çünkü e, o an çok zarif bir an bence. Çok hüzünlü bir an. Onu devam ettirdim.
Evet. Kırmadın.
Evet, sonrasında dans ettik zaten ama burada çok...
Ne yaptın o testiyle? Gezdin, dolaştın böyle etrafında.
Ondan sonra bitince de yere attım.
Kırdın yani.
Kırdım canım. Test bakın.
Ay canım benim.
Bu elbisen de güzelmiş ama.
Evet.
Çok yakışmış sana.
Bunu ne kadar aldınız?
Ben bunu iki bin liraya kiraladım.
Kiraladın.
Kiralık.
Evet, kiraladım.
Organizasyon haricinde kiraladınız.
Evet, çünkü o gelinliğime bağlı ya hani bir gün sonra.
Ha.
Hı hı.
Evet, böyle.
Çok güzel olmuş. Biblo gibi olmuşsun.
Evet.
Bayıldım.
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Çok zayıftım,
Değil mi?
Çok zarif.
kırk dokuz kiloydum
Eğlenceli, güzel olmuş.
Çok beğen.
onda.
Güzel olmuş.
E yine güzelsin yani.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Yine güzelsin, evet.
Yine yeni doğum yapmana rağmen çok fitsin bence.
Bir arkadaşıma çok benzettim seni. Onun da saçları komple sarı. Sana da eğer sarışın olmak istiyorsan yakışacağını gördüm.
Gerçek.
Evet, çok benzemişsin. Bak burada daha da sarılı herhalde saçların.
Burada uzunum.
Fotoğrafta.
Saçlarım bayağı uzun burada.
Evet.
Hiç kullanışlı değil bana göre.
Bu nişan elbisen.
Evet, bakın ben nişan elbisemi nasıl değerlendirdim. Babamın evinden çıkarken gelinliği kimseye göstermemek istedim.
Tabii. Bravo.
Ve evden böyle çıktım.
Bu klibin.
Evet.